Hal hatır sorarız diye bir araya gelelim ve uzun süredir tabii burada ikinci etap dediğimiz bu bölümle ilgili yani sözleşmelerimiz bir noktaya kadar geldi. Bugün de imzalayacağız. Sizin de haberiniz olsun. Çok uzun süredir uğraşıyoruz ve çaba sarf ediyoruz. Ama Türkiye'de bürokraside işlerin ne kadar böyle engellendiğini az çok hepiniz de biliyorsunuz. Bu kente geldiğim gün bir tek şey söyledim. Çok elimde yani mega projelerim yok ama bir tek şey yapacağım. Size yalan söylemeyeceğim ve paranıza pulunuza tenezzül etmeyeceğim, hırsızlık yapmayacağım. Vallahi geldiğimiz günden bugüne kadar bunları yapıyoruz. Size yalan söylemiyoruz. Yani siyaset dünyasında ne yazık ki yalanın bini bir para ama biz size yalan söylemiyoruz. Yani bu tür şeyler üzerinden siyaseti de dizayn etmek de istemiyoruz. Ne yapıyorsak halkımızdan paylaşıyoruz. Biz size diyoruz işte elimizde mega projemiz yok ama onlarca projeyi de geldiğimiz günden bugüne kadar çalışma arkadaşlarımızdan hayata geçirdik. Size onlarca proje sayabiliriz. Şu anda Ağrı kenti bir şantiye kentidir. Her tarafta bir çalışma var ve Ağrı'da diğer kentlerde olan ne varsa Ağrı'da bunların olması için de gecemizi gündüzümüzü birbirine katarak bir şeyleri hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Oranın sakinleri oranın olmasını istiyor.
Doğrudur. Bunu daha önce de oradaki sakinlerle konuştuk. Hepsinin talebi var. Hani biz de bu projede olmak istiyoruz diye.
Devlet onun üç binanın maliyetinden mi şey başkanım?
Abi bir sonunu getireyim. Daha sonrasında biz TOKİ'yle istişare alacağız. O üç tane bloğu da projenin içerisine dahil edeceğiz.
Başkanımızdan ricamız o şeylerin, binaların sakinleri onların adına söylüyorum başkanım.
Ben onu başım gözüm üstüne. Yani bu
Onları da alalım tabii.